Bu adamın gerçekten bir problemi var. Hani sürekli yargılıyor. Sürekli işte altta kalmamak için ağzına geleni sayıyor hani. Ama hiç düşünmüyor karşı tarafı ne kadar kırarım. Hani ne kadar üzerim diye. Ama ben zaten sonra onun gönlünü alırım kafasında. Ama ben de maalesef böyle bir şey olmayacak. Ki zaten dünden beri de görüyorum yani keyfi gayet yerinde. Hani sürekli şarkı söylüyor. Herkese sohbet ediyor. Hani hiç yaşanmamış gibi yani umursamıyor. Ama ben dünden beri sessiz sakinim mesela. Hani ben ona değer verdim ya o bana değer vermemiş. Hani bunu görüyorum ve şimdi herkes diyecek ki Aycan neden Hikmet abi için ağlıyor? Hayır, ağlama sebebim o değil. Ağlama sebebim hayatta her seferinde bu yönden hep ben yaralanıyorum. Yani bir tarafı çok değer verdim mi, çok sevdim mi zarar gören hep ben oluyorum. Ve asla bundan ders çıkaramadığım için, bunu sürekli yaşadığım için hani kendime kızıyorum. Ama bu benim elimde olan bir şey değil. Hani bir insan der ya iyilik yapmaktan asla vazgeçme. Hani ben de değer vermekten, sevmekten vazgeçemiyorum. Hani gerçekten buradaki herkes, bak isim vermek istemiyorum ama bana dediler ki Hikmet'e dikkat et dediler. Seni satar dediler. Şöyle yapar dediler. Seni kullanır dediler. Hani ben inanmak istemedim. O da benim artık saflığım, hani ona bir şey söyleyemem ama sürekli bu yönden benim darbe almamdan hani ben ders çıkaramıyorum. Hani dediğim gibi yani iyilik yapmaktan vazgeçemeyen insanlar gibiyim. Sevmekten, değer vermekten vazgeçemiyorum. Ya oturup böyle kendi başıma ağlarım sadece.